Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trivia Crack mod APK'sını yapacağız. Şimdi sizlerle birlikte nasıl yapacağımızı göstereyim. İlk başta aşağıdaki linke giriyorsunuz arkadaşlar. Mobilden mi alıyorsunuz? Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz zaten. Link'e giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza linke bastığınızda. Şuradaki mavi şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Mavi kısma basıyorsunuz. Durun size bir daha göstereyim. Şuradaki mavi kısma şurada. Hatta şu anda üstüne basılı tuttum. Ha, bastık. Sonra böyle bir şey çıktı. Şuraya bastınız. Herhangi bir tehlikesi yok arkadaşlar, merak etmeyin. Ondan sonra şuradaki açılan mavi kısma bastığınızda indirilmeye başlayacak. Ondan sonra rahatlıkla kurabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.